Hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Home telefona nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte telefon bağlantısı işlemi uyumlu Android telefonlarda ana sayfa düğmesine basılı tutarak veya App Store'dan indirerek yapabilirsiniz. Yani Android ve iOS için bu farklılık gösterebiliyor. Siz Google Home'u telefona bağlamak istiyorsanız bunun uygulamasına ihtiyacınız olacaktır. Ardından içerisindeki bağlantı aşamalarını takip edin ve bu sayede Google Home'u telefona bağlayabilirsiniz. Yani burada aslında Google Home'la telefon arasındaki bağlantı sadece uygulama üzerindeki işte düğmeye basılı tutarak yapılabilir ve telefona Google Home'u bağlayabileceksiniz. Android veya iOS olması fark etmiyor. İkisi için de bu işlem gerçekleştirilebilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.